En iyi biz biliriz bir ülke kurulurken ne acılar çekildiğini, o acıların hiç unutulmaması gerektiğini. Geçilmez dedik Çanakkale, can verdik, toprak vermedik. Yorgun çıktık Birinci Dünya Savaşı'ndan ama pes etmedik. 1919'da milli mücadeleyi başlattık. Amasya'da, Erzurum'da, Sivas'ta kurtuluşun adımlarını attık. 30 Ağustos'ta zaferi ilan ettik. Vatan kurtarılmıştı ancak iş daha yeni başlıyordu. Kurtarılan vatan toprağı üzerinde yeni bir ülke kurulacaktı. 29 Ekim 1923'te yeni anayasamızın ilk iki maddesini okuyarak kurduk Cumhuriyeti. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir, Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizi, gazilerimizi ve tüm kahramanlarımızı minnetle anıyoruz. Cumhuriyetimiz 98 yaşında.
Cumhuriyet en büyük bayramdır. Kutlu olsun.